Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüler geldi arkadaşıyla canlı yayınından. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Kendisine dair her şey kanalımda. Bildiğimiz gibi Savaşçı dizisinde Bektaş rolüyle adından söz ettiriyor. Çok güzel performans sergiliyor. Kendisiyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.